1920'li yıllarda devletimiz yeni savaştan çıkmıştı. Kurtuluş Savaşı'nı vermiştik. Nitekim Mehmet Akif Ersoy milli şairimiz de o günkü ahvali şiiriyle resmen bize betimlemiş. Yani gözümüzün önünde canlandırmış. Bir bülbüle seslenerek şöyle demiş. Yani benim ana vatanımda düşman işgal etmiş. Bülbülün de kendi yuvası var. Yani bülbül yuvasına, kuş yuvasına biliyorsunuz aşiyan denir. Aşiyanda sen varıyorsun, çığlık atıyorsun. Halbuki o ufacık bağrında sen çığlık atman neyine? Benim asıl yurdum, aşiyanım, memleketim tarumar edildi, işgal edildi. Sen sus, ben bağıracağım. Bağırma vakti benimdir'i çok güzel betimlemiş. Buyurun dinleyelim. Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hilkat kesilmiş lal. Bu istihrakı tek bir nefa olsun etmiyor ihlal. Muhitin hali insaniyetin timsalidir sandım. Dönüp maziye tırmandım. Ne hicranlar neler andım. Taşarken haşrolup beynimden artık bin müselsel yat. Zalamın sinesinden fışkıran memdut bir feryat. O müstevra, o durgun vecdi nagah öyle coşturdu ki vadiden bütün yer yer eninler çağlayıp durdu. Ne muhrik nameler ya Rab, ne mevcamenç demlerdi. Ağaçlar, kuşlar ürpermişti, güya sur meşerdi. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki ne beklerdin? Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanumanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse şayet ruhi serbazın, ufuklar, budi mutlaklar bütün mahkumu pervazın. Değil bir kayda sığmazsın kanatlandın mı ebada, hayatın en muhayyel gayedir ahrara dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman hürüşandır? Hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün bir hanümansız serseriyim öz diyarımda. Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız, kansız evladı. Seraba garba çiğnettim de çıktım hakkı ecdadı. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercümerç oldu. Selahaddin Eyyubilerin, fatihlerin yurdu. Ne hicrandır ki en şefkatli bir mazı serab olsun.
O kudretler, o satvetler harap olsun, turab olsun. Çürük bir kubbe kalsın mabedinden yıldırım hanın. Şenaatlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın. Ne heybettir ki vahdet gahı dinin devrilip taş taş, sürünsün şimdi milyonlarca mevasız kalan dindaş. Yıkılmış hanimanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın sonra İslam'ın haremgahında namahrem. Benim hakkım sus ey bülbül, senin hakkın değil matem.